Tamam, bu kadar mıydı?
Ha, bir dakika anne. Bir tane daha lazım. Şurayı imzala.
Burası mı?
Evet. Tamam.
Sabahtan beri neredesin Byron?
Arabanın aküsünü değiştirmeye gittim anne. Günlerdir fırsat bekliyordum. Artık hallettim.
Yapma Byron. Daha önce söyledim ya, iyice eskidi artık. Onu satıp yenisini alalım. Ama sen hep erteliyorsun.
Aküsünü değiştirdim abi. Artık bir sorun çıkmaz. Aslında abi, o arabaya ben sanırım bağlandım. Yıllardır onu kullanıyoruz. Satmak istemiyorum.
Tamam, sorun değil. Araba yerinde kalsın ama yeni bir araba alın, ha? O zaman sen üzülmezsin. Basant da yenisini aldığına sevinir. Bence öyle yapabilirsiniz.
<laughs> Evet, çok iyi fikir değil mi Byron?
Evet abi, çok iyi olur.
Sen eşya alıp satmakta çok iyisin Kalu. Bu işlerde çok başarılısın değil mi? Kâr getirecek şeylere yatırım yapmayı çok seversin. Kimse hesabı kardeşimden iyi bilemez.
Abla, neden durup dururken böyle söyledin şimdi? Yatırımla ne ilgisi var?
İlgisi yok. Senin özelliklerini sayıyordum. Tek kötü yanın hep olumsuz düşünmek herhalde. Her neyse onu boş verelim. Benim diyeceğim başka bir şey var. Birazdan hazır olun isterseniz. Oğlum, Gena'ya da haber ver. O da katılsın.
E, ama nereye gidiyoruz teyze?
Ailecek gidelim dedim. Hep birlikte mabede gidip dua edelim. Bizim için iyi olur.
Evet ama bugün gitmemiz şart mı abla?
Mabedi ziyaret etmek için özel günlere ihtiyacımız yok. Sen de biliyorsun Kalu. Basant ve karısı için bir an önce dua etmek istiyorum. Cagu okuldan döner dönmez toplanıp gideriz. Anandi ile Sugna'ya da haber veririm.
Ablama bak. Hep bir şey yapma peşinde. Sürekli acelesi var. Mabede gitsem bile kurtulamıyorum. <laughs>
Evet.
Sugna abla, yemek birazdan hazır olur. Hadi herkesi yemeğe çağır. Ben de biraz daha bazlama hazırlayacağım.
Şuraya bakın. Ne pişiriyorsun Anandi? Gerçekten çok güzel kokuyor.
Sağ ol teyze. Körili sebze yaptım. Yanında da pilav var. Sen de seversin değil mi?
Sormana bile gerek yok Anandi. Yaptığın her şeyi severek yerim. Bakın şimdi. İkiniz de işinizi bitirip hemen hazırlanın. Çünkü Cagu döner dönmez hep birlikte mabede gideceğiz.
Ben gelemem. Sabah gitmiştim teyze. Siz gidersiniz artık.
Sen sabah yalnız gittin Sugna. Şimdi bize katılacaksın. Sanki bir daha gidilmez diye bir kural mı var? Mabede her zaman gidilebilir. Tamam mı?
Aslında teyze, Puli de gelmek istediğini söylemişti. O da dua etmek istiyordu. Onu da çağırayım mı?
Puli kim oluyor?
O benim köydeki en iyi arkadaşım. Yıllarca hep beraber oynadık. Hem onun babası da burada. Cesar Daşı.
Tamam kızım, tamam anladım. Kesin arkadaşın da senin gibi tatlıdır, şirindir. Hadi git çağır.
Yo, onu çağıramam teyze. Babaannem kabul etmez.
Neden? Arkadaşın gelirse babaannene bir şey mi yapacak? Neden kabul etmesin?
Babaannem Puli'yi sevmiyor, görmek istemiyor.
Neden?
Çünkü Puli de dul kaldı.
Ne olmuş?
Ama babaannem onu burada gördüğü zaman gerçekten çok sinirleniyor teyze.
Ben varım. Kalu'yu ben hallederim. Sen git, Puli'yi çağır.
Sugna abla, sen bazlamaya bakar mısın? Ben hemen dönerim.
Neden birlikte mabede gitmemizi istedi? Teyzemin öyle mabede falan pek ilgisi yoktur. Çok garip.
Evet, çok haklısın. Teyzemin herkesi çağırmasının geçerli bir sebebi var. Açıkçası teyzen Basant abiyle Genha arasındaki gerilimi artık çözmeye çalışıyor.
Ama Sumitra, o bunu nereden öğrendi?
Şey, bugün teyzen beni bayağı sıkıştırdı açıkçası. Ben terasta çamaşırları asıyordum. Yanıma geldi ve bana bir şeyler sordu. Genha neden mutsuz dedi. Neden yüzü asık dedi. Basant'la Genha arasındakileri
Her şeyi anlattı mı yoksa?
ne yapabilirdim? Zaten teyzen her şeyden şüphelenmişti. Bana büyük baskı yaptı. Gerçeği öğrenmek istediğini söyledi. Her şeyi ona bir bir anlatmak zorunda kaldım.
<sighs>
Evet, biliyorum. Hata yaptım.
Hayır, hayır Sumitra. Hata değil bu. Teyzeme cevap vermek zorundayız. Gerçeği saklayamayız. O da ailenin bir ferdi. Onun da bilmeye hakkı var.
Her şeyi anlattım işte. Ama ya annen öğrenirse ne olacak?
Bir şekilde hallederiz Sumitra.
Bu sorunun çözülmesi gerek. Teyzem geldikten sonra annemin Sugna'ya olan davranışı çok değişti. Belki Genha'ya da yardımı olur.
Kesariya Balamu Avo.